That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, bugün karşınızda yine çok güzel bir mobil oyunla duruyorum. Oyunun ismi Death Dungeon, Ölüm Zindanı. Oyun sürekli olarak devam eden bir zindan örgüsüne sahip. Şu an gördüğünüz karakterimizin zırhlarını, itemlerini, her şeyini bu zindandan düşürdüğümüz öğeleri giyip üzerimizde gözükebiliyor. Yeteneklerimizin farklı kombinasyonları ve özellikleri mevcut. Lafı daha fazla uzatmadan hemen şöyle bir Death Dungeon'a, ölüm zindanımıza dalalım ve kaldığımız yerden kat 12'den devam edelim. Aşağıda haritaları görebilirsiniz gençler. Yetenekler bu şekilde. Oyunun grafikleri size kötü gelebilir. Ama hani bu tarz basit grafikli devam eden eğlenceli oyunları seviyorsanız bence bu oyunu da bir şans vermeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten oynarken zamanın nasıl aktığını anlamıyorsunuz ya. Hani güzel, dikkat, zaman geçirmelik böyle. Yalnız bayağı zorlaşmış ha. 12. kat ilk başlar bu kadar zor değildi. Canavarların içerisinde bazen adamım kayboluyor ha. Evet. Akın akın geliyorlar. Siz sadece haritayı takip ediyorsunuz. Onlar zaten peşinizden geliyorlar. Bu arada oyunun boyutu çok yüksek değil. Birçok cihazla çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bazılarınız bu durumdan rahatsız olabilir. Oyunda Türkçe dil seçeneği yok. Ama bence emin olun çok da engel bir durum yok gençler. Onu da rahat bir şekilde söyleyeyim size. İngilizce bilmeden de oynayabilirsiniz. Statlarımız var, yeteneklerimiz var. Bunların hepsi mevcut oyunda. Duvar arkasından daha gelmeden ya. O boss geliyor şimdi. Şöyle zehirleyelim, üzerine zıplayalım. Bir de bomba bırakalım şöyle altına. Bosslar da bayağı zorlaşmış. Tabii ki bakın yetenek için gerekli olan mana bitince düz vuruşla doldurabiliyoruz ama bazen çok çabuk bitebiliyor. Statımız şimdi defansa verecekmişiz. Defansa neye verelim? Bence HP çekmeye verelim biraz da. Yeteneklerimizden ne açılmış, yeteneklerimizi bir kontrol edelim. Bakın hani burada yeteneklerinizi görüyorsunuz. Yeteneklerinizin altında bir de gördüğünüz gibi ekstra rünler var. O rünler de farklı farklı istediğinizi kullanabilirsiniz. Mesela ben rün kullanmıyormuşum. Şimdi şu rüne geçtim. Dark Veil rününe geçtim. Bu rünü kullandığımız zaman şey oluyor. Ekstra yeteneğin görünümü de değişiyor. Dur. Bir de çantamızda giymemiz gereken item var mı? Onlara da bakalım da.
Sesim çok kötü gelebilir gençler. Kusura bakmayın. Bu arada başta hatırlatmayı unuttum. Ben bir tane Facebook grubu açtım. Serdar Torlak Oyuncu Topluluğu diye. Mutlaka açıklama kısmına link bırakacağım. O Facebook grubuna açıklama kısmındaki Discord kanalımıza mutlaka gelin. İlerleyen zamanlarda o kanallarda, o sosyal medya gruplarında etkinliklerimiz, çekilişlerimiz olacak. Hiçbirinizi kaçırmasını istemem gerçekten. Hepinizi bekliyorum. Evet, şimdi şu itemlerimize bir bakalım. Şunu giyelim, şu daha iyiymiş. Bu itemleri de kontrol etmek gerekiyor. İyisi varsa giyelim. Yoksa hemen şey yapalım. Komple satalım. Şu neymiş? Bu da kötüymüş. Tamam, bunu da satalım. Evet, hadi diğer kata doğru yol alalım bakalım. 13. kata geçiyoruz. Oyun ilk başta oynarken gözünüzü yorabiliyor gençler. Hani bakış açısına biraz alışmakta zorluk çekebiliyorsunuz. Ama sonradan devamı geliyor. O bakın gördünüz mü? 5. skill'in bir anda görünümü değişti. Normalde bir lav gibi bir şey bırakıyordu. Oğlum baya bir şey düşürdük ha. Şuradaki kişilerle konuşarak ya da para harcayarak ya da reklam izleyerek ekstra size savaşma gücü veriyor zindan boyunca. Reklam izleyerek buff da alabilirsiniz. Ama ayrıyetten karşınıza böyle abidik gubidik reklamlar çıkmıyor. Onları belirteyim yani. Öyle o yönden güzel olmuş oyun. Saçma sapan reklamlar sunmuyor karşınıza. Rahatlatıcı ya. Bu kadar adamı kesiyorsun ya. Böyle bir rahatlıyorsun. Böyle bir şey yok yani. Şu sayıları gördükçe ayrı rahatlıyorum. Ve videoda olmama rağmen gram kasma yok. Zaten aman aman grafiği de yok oyunun. Onu da belirtmekte fayda var. Zaten görüyorsunuz ya, ben belirsem ne olacak? Size muazzam grafiği var desem ne olacak? Her şey ortada. Boss geliyor. Boss gel bakalım, neredesin? Oğlum fena can çaldı ha. Oo, fena fena. Bu boss baya güçlüymüş, hemen ölmedi ha. Ama benden kaçışı var mı? Yok.
Ve boss'u da kestik. Nice. Çantamızı bir kontrol edelim. Oo, bayağı sarı item düşürmüşüz. Giy. Güzel giy. Bu bizimki daha iyiymiş. Bu bizimki daha iyiymiş. Bu. Bunu da giy. Bunu da giy. Bunlar neymiş? Oo, bu da güzelmiş. Bu neymiş? Bu aynı. Tamamdır. Hemen şunları sallayalım, sallayalım, sallayalım. Lootlarda ne varmış? Burada da kullanılabilir itemler veya eklenebilir taşlar. Taş ekleyebileceğimiz bir itemimiz var mı? Bunu ekleyemiyoruz. Bunu ekleyebiliyoruz mu ya? Yok. Taş yuvası olan itemler lazım gençler. Taş yuvası olan itemlere ekstra böyle taşlar da ekleyebiliyorsunuz. Galiba benim şu an yuvası olan bir itemim yok. Silahımın var mı? Yükseltmeyi deneyelim mi be? Hiç yükseltme denemedim ben. Yükseltsem mi ki ya? Bu değer mi ki? Yok, bence bunları yükseltmeyelim ya. Daha güzel bir şey bulursak onu yükseltiriz. Bu arada oyunu nasıl buldunuz gençler? Hani oyun hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Çünkü benim görüşlerimden çok sizin görüşleriniz daha önemli. Sonuçta ben oyunu oynayan, siz de daha oynayacak olan, hani indirmeye değer mi sizin için? Veya oynadıysanız nasıl? Devam edilir mi? Oynanır mı? Uzun süre oynayınca neler çıkıyor karşımıza? Bu tarz yorumlarınızı belirtirseniz yeni oynayacak arkadaşlara da güzel ipuçları vermiş olursunuz. Bir tane şey düşürdük, balta düşürdük ama bakalım. Canımız çok aldı lazer ya. Ama fark etmez. Yine baya bir sarı düşürmeye başladık. Oo, wizard şapkası falan filan. Oyunda titreşim açık, böyle sürekli yetenek kullandık, kritik vurdukça falan titreşiyor. Boss kardeş neredesin? Şu bastığım demek ki zehir atan yeşil yetenek var ya, o çok iyi ya. O bayağı hasar vuruyor. Hı, gelmiş boss'umuz. Hoş geldin. Oğlum köşeye sıkıştım yalnız biraz sanki. Yalnız fena hasar vuruyorlar ha. Gördünüz mü, bir ara canım yere indi, yine indi.
Hop, bu da bitti. Bir ganimet top. Aa, sanki ben çok fazla yeşil düşürmüş gibiydim ya. Abi yeni bir tane balta aldık. Sanki çok daha fazla düşürdüydüm ya. Bunlar da zaten yoktur. Yine bir temizleyelim. Ve zindanımıza devam edelim. Bu arada oyunda oto var. Yani şu an benim kendi elimle savaştığım gibi otomatik savaştırabiliyorsunuz. Yani online bir oyun olmadığı için herhangi bir şekilde çok bir şey kaybettirmiyor size. Hani direkt MMO tarzında değil, sıradan bir RPG olarak düşünün bunu. Otosu zaten çok kötü çalışıyor yani. Gerçekten otoyu izlerken kanser olabiliyorsunuz. Boşta falan alan kullanıyor, yetenek falan kullanıyor. O yüzden kendinizin oynaması daha mantıklı gençler. Kusura bakmayın, telefonum çaldı. Ya şu zamansız arıyorlar ya. Evet gençler, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Siz hiçbir şeyin farkında değilsiniz ama ben bir tur telefonla konuştum. Olayı çözdüm. Sonra yeniden oyuna döndüm. Siz hiçbir şey yok gibi şu an izlemeye devam ediyorsunuz. Yani böyle standart düz bir oyun. Tabii ki bazı kozmetik öğeler var. Bunları lobiden satın alabiliyorsunuz. Şimdi bu zindanı bitirdikten sonra bir de lobiyi inceleyelim sizlerle beraber. Daha sonra da videoyu son verelim. Evet, biz der demez zaten boss'umuz da geldi. Manayı biraz doldurmamız lazım ya. Gel bakalım boss kardeş. Gel bakalım. Dur ya. Lan boss gelemedi daha. Boss'un heyeti geldi, boss gelemedi. Boss arkadaymış ya la. Yalnız ya gelsene şuraya. O adama tıklayıp duruyorum. Boss'a bak, bildiğin komplo kuruyor bana. Ha, mis vuruyorum ha boss'a neredeyse. Bu boss bayağı zorlayacak gibi duruyor. Canı ne kadar az gidiyor görüyor musunuz? Siyah ejderha.
Fark etmez boss kardeş. Biz ejderhaları hiç sevmeyiz. Öl artık. Ve öldü. Evet, statlarımız, support statımız. Tabii ki bu sefer neye verelim? Biraz daha hızlı exp kazanmak için exp statına verelim. Güzel. Bakalım. Güzel. Bakalım. Tamam. Bakalım. Tamam. Bunlardan giyebileceğimiz gerek yok. Bunu giyebiliriz. Oo, alev lavlı bir ayakkabımız oldu. Bu geç. Bu geç. Tamamdır. Bunları sonra temizleriz. Bizi bir lobiye salsana be kardeş. Perfect. Bizi bir lobiye sal ya. Biz bir lobiye gidelim, bir lobiyi inceleyelim. Şimdi lobide neler varmış? Quest'ler var. Şu an için birini tamamlamışız. Inbox dediğimiz bir yer var. Dungeon'ları tamamladıktan sonra burası sizin şeyiniz gibi düşünün. Posta kutunuz. Prize var. İki kere çevirebiliyoruz. Reklam izleyerek de iki kere çevirebiliyormuşuz. Soulstone düşürdük. Bir tane daha. 300K'dan versene be. 3 tane mi? 3 taneyi ben sana vereyim. Bir daha böyle bir şey yapma bana. Dungeon'ımız var. Level 99'da açılan soru işareti olan bir şey var. Soru işareti olduğundan dolayı biz de bilmiyoruz. Kupon var. Kupon girip buradan ekstra ödül kazanabiliyorsunuz. Banka sistemi var. Bu banka sistemini siz daha ayrıntılı araştırabilirsiniz. Research dediğimiz bir şey var. Ekstra güç elde edebildiğimiz altınla basıyoruz buna. Ben ata verdim. Birazcık da defe vereyim. Supreme buna şeyle ne derler onu? Normal nakit çektiğimiz şeyle yapıyoruz. Hani bu da biraz daha sizin zindanları zorlanmadan daha hızlı geçmenizi sağlıyor. Shop'ta da böyle rubiler, paketler bunlar falan var. Sonra şurada bir tane kanat var. Wing kanat sistemi var. Bunları sadece şu an için nakite alabiliyorsunuz. Almak isterseniz size kalmış. Kafe denilen bir şey var. Kafe dediğimiz şey de bunların zaten şeyi. Ne onun adı? Sosyal medyası. Ona şu an girmeye gerek yok. Evet gençler, oyun bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yine hoşunuza gidecek bir oyun önermişimdir. Bu sefer MMORPG değil de solo oynanabilecek bir rol yapma RPG oyunu önermek istedim. Şimdiden tekrardan teşekkür ederim. Buna benzer mobil oyunların daha sık gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı, altına yorum bırakmayı unutmayın. Facebook grubuna, Discord grubuna mutlaka katılın. Açıklama kısmında linkler mevcut. Bana ücretsiz bir şekilde destek vermek istersen de bu videoyu sosyal medya hesaplarında paylaşıp kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsin.
Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.